Naneli şekeri de bitireyim de. Merhaba, ben Kadri Doçent Vatandaş. Bugün sizlere bir e-sporcunun günü nasıl geçiyor onu göstereceğim. Şu an bootcamp'teyiz. Şimdi saat sekiz buçuk civarı. Şimdi spora ineceğim. Bir spor yapacağız. Sonra bir duş, sonra kahvaltı direkt. Bu şekilde sporda görüşürüz. Şimdi spor bitti. Odaya çıkacağız B bir. Bizim bulunduğumuz oda. Bilgisayarların olduğu oda. Aim rutini devam edeceğiz B birde. Prekleri, antrenmanları orada atıyoruz. Şimdi oraya gidelim. Aim rutinde yaptığım şeyleri göstereyim size. Ghost, Şerif, Guardian ve Vandal. Bu dört silahla yapıyorum aim rutini. Şöyle yapıyorum. Kolay modda açıp otuz vuruyorum. Bu şekilde kafasında sabit kalıyorum vurduktan sonra. Bu kolay moddaki önce hani tüm silahları oynarken ısınma, mouse hakimiyetini arttırma başlangıç olarak. Sonrasında orta moda geçiyorum. Orta modda da aynı şekilde otuz vuruyorum. Yavaş yavaş aynı şekilde. Olay tamamen otuz vurmak. otuz vurana kadar devam ediyoruz bunların ikisini. Sonra zor moda geçip zor modda da yirmi üstü vurana kadar devam ediyoruz. Ghost'la, Şerif'le, Guardian'la ve Vandal'la bu dördüyle yapıyorum. Sonra zaten antrenman, Ranked bu şekilde devam ediyor. Kahvaltıya gideceğiz. Saat dokuz kırk. Hızlı bir duş alacağım. Sonra hemen kahvaltıya çıkacağız zaten. Geç kalmak istemiyorum. Çünkü o tam onda başlıyoruz. Hep beraber kahvaltı yapıyoruz takımca. O yüzden şimdi hızlı bir duş alıp hemen kahvaltıya çıkacağız. Bunu vereyim mi abi sana şimdi? Duşta ses gelmesin sonra. Şimdi duştan çıktım. Kahvaltıya gideceğiz. To asansörü tutuyor. Hemen asansöre bindim. Geldi. Bin. Atla. Direkt. Lütfen. Yok abi. Benim günüm. Abi buradan alıyorum. Oradaki yerde ama ayna var. İstersen sen buyur abi.
Ya geç.
Yok buyur abi.
Geç geç. Arkandan seni dinleyeceğim.
Ben mi? <laughs> Ya abi.
Hadi hadi.
Çekiyor musun abi? Abi şimdi bir tane örgü peyniri alıyorum. Aldım. Şimdi Nutella iki tane. Olmazsa olmazımız. Gel abi. Kes abi. Üç tane de salatalık alıyoruz. Üç önemli. Üç olacak. Üç tane zeytin. Yine üç. Üç. Gel abi.
Bizim abla çok tatlı ya. Odanın içine girdi bana. Bankadan borcunu falan ödedim.
Ablanın mı?
Ha.
Ben her banyoyu...
Sen mi ödedin?
Bak ben ben duş...
Evet ödeme şey diyor. Banka borcum vardı başkası yok diyor, sen öder misin?
Ha, ben sen ödedin sandım.
Ben sohbeti ya ben.
Aynen Kadri.
Yok yok abi yok artık.
Çok abla çok tatlıydı ben de.
Bak.
Allah ben ödeyeceğim, sen sakin ol. <laughs>
Aynı mı bilmiyorum da. Yaşlı yaşlı.
Hadi görüşürüz İbo. Gelmiyorum abi.
Gel bir hava al oğlum. Gel bir temiz hava al.
Gelmiyorum. Gelmeyeceğim abi. <laughs> Ya abi. Şimdi kahvaltıdan geldik. Üstümüzü değiştireceğiz. Gelin size bakalım neler giyeceğimize. Şimdi üzerimde zaten var ama biraz hava soğuk. Biraz daha uzun giymeyi düşünüyorum. Bunları da bayağı seviyorum. Şort zaten normal. Yakmalı hepsi. Bu tişört de seviyorum ama diğerini daha çok seviyorum. Bunun da arkasında desen var. Onun da arkasında desen var. Şöyle bunu da göstereyim. Bunu daha çok seviyorum. Bu da güzel ama bu şekilde arka kısmı. Bunu giyeceğim. Altına bir tane eşofman giyeceğim. Uzun. Burada bir tane hırkamız var. Bunu da çıkartıp göstereyim. Şu şekilde önünde aslan deseni var. Arka kısmında da bu şekilde yazıları var. Kol kısmında da. Bir tane hoodie'miz var. Üzerine hoodie giyeceğim. Biraz hava soğuk çünkü dediğim gibi. Şöyle tişörtün üzerine hoodie giyeceğim. Çok fena bir şey. Bir de dışarı çıkarsak diye arada hava almaya çıkıyoruz. Ceketi giyeceğiz. Ceket zaten en sevdiğim parça. Mükemmel. Her tarafında güzel detaylar falan var. Kol kısımlarında. Çok güzel yazıları var. Tişörtü bir de hoodie'yi alalım şöyle. Şimdi giydikten sonra tekrardan görüşürüz. Şimdi çıkıp aşağıya ineceğim. Dün bir tane V O D izlemem gerekiyordu. Onu izlemedim. Koçtan buradan özür diliyorum. Onu izleyeceğim. Sonra aim kasacağım. Sonra zaten antrenmana gireceğiz. Şimdi gidelim. Daha dikkat et. Az önce ablalar housekeeping yapıyordu. Ona denk geldik. Ablara da buradan teşekkür ederiz. Her gün odalarımızı temizliyorlar. Genel anlamda hiç zorlanmıyoruz. Hepsine teşekkür ederiz buradan. Şimdi aşağı ineceğiz. Gelin inip antrenman yapalım.
Ne yapıyorsun dostum?
Dostum nasılsın?
Dostum.
Maçız.
Geldi geldi baba geldi. Sakin olun baba kontrol.
Maçız abi. Aynen hareket bu. Abi biz sen ne yapıyorduk? Gel bırak. Gel boş ver bunları gel.
Tri'ye flash vereceğim. To tri'ye flash vereceğim. Verdim. Yok yok tri yok tri yok. To çöz.
Ne geldi?
Çöz çöz tri. Çözeceğim sağında. Beraber.
Let's go!
Şimdi yukarı çıkıyoruz yemek yemeye hep beraber. Burak, Göktuğ abi, ben, İbo geç kaldık. Ama koç yanımızda, sıkıntı yok. Değil mi abi?
Sıkıntı yok, ben sorumluluğu alıyorum o noktada.
Tamamdır abi. Sol geldi abi, gel. Senin taraftan bilelim.
Tamam mı geldi?
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Kadri hiç bile çok rahatsız. Ben geçen gün yanına gittim, ne haber dedim. Yani tepkileri görmeyin.
Abi.
Hiç bu kameraya oynadığı gibi biri değil. Onu söyleyeyim yani.
Abi.
Evet evet kamera kamera
Hiç kameraya oynadığı gibi biri değil.
Çekiyor mu abi? En sevdiğim yer. Çek abi. Olay bu. Olay burası bu arada.
Ne yiyeceğiz?
Şu çok önemli bak abi. Şu üç tane olacak. üç. üç çok önemli. üç. Bak.
Köfte koyayım. Koyayım mı abime köftemi?
üç. üç. Bak üç abi, gördün mü?
Koyayım mı abime köftemi?
Köy abi.
Gel abi. Şöyle.
Köy abi. Şimdi tadım yapacağız. Şimdi yiyeceğiz, sonra tekrardan antrenman. Gel abi buyur otur. Gocunma abi. Biz yiyeceğiz. Aşağı gidiyoruz. Kalsın mı? Abi hemen, hemen geliyorum hemen. Rapor abi. Günlük rapor. Yazılı. Gün nasıldı? on üzerinden kaç? Ne yapıyorum? Ne yedim? Ne içtim? Evet. Evet. Biraz olaylar yaşamış. Onları dinliyorum. Empati yapıyorum. Hak veriyorum. Haklısın diyorum. Valla bootcamp şu anda bence verimli geçiyor. Bu sezon çok daha iyi bir doçent göstereceğim insanlara. Bu konuda kendimden eminim. Çok daha özgüvenli olacağız bu sezon. Zaten her zaman özgüvenliyiz yani. İstediklerimizi daha iyi yapacağımızı düşünüyorum. Daha başarılı olacağımızı düşünüyorum iyi anlamda. Çünkü iki sezondur sürekli üçüncülükte kapatıyoruz ve finale her zaman hiç yenilmeden geliyoruz. Sonrasında yaşadığımız durum Split'te de aynı oldu. Bu sezon çok daha iyi geleceğiz. Herkes bunu bilsin. Yani bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese görüşmek üzere. <laughs> Kafalar C C iki oldu abi.